Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Şimdi VPN açalım. VPN'i açmak lazım. Bu arada Roblox'u çok kişi yükleyemiyor. İlk önce bu Secure VPN'i yükleyeceksiniz. Ondan sonra bu şekilde açacaksınız ve Roblox'u yükleyip ayarlayacaksınız. Sonra da olacak yani çok basit. Buradan da göstermiş oldum. Videomuzu çekelim. Aa, arkadaşlar kuzenlerim oyunda Brookhaven oynuyorlar. <gasps> Onlara katılacağım. Kuzen. İkisi kardeşler bu arada. Şu an katıldığımda da Elif, diğerinin adı da Ali. Aynı oyuna girmişler. Onlardan bahsetmek istedim şimdi. Şimdi ben yazacağım onlara, video çekiyorum diye bakalım. Şaşıracaklar mı? Brookhaven köyü. İyi de ben onları nereden bulacağım şimdi ya? Bal Kız ve Alişa adlı arkadaşlarım. Ha, benim kombinim çok kötü abi. Elifler neredeler? Neredesiniz? Bu kim? Bu Ali mi? Yok değil. Ali'nin kombini böyle değil. Bu kim? Ne mi? Bu kim oğlum? Ya. Ben kuzenlerimi nereden bulacağım? Aile. Aile kur. Ne yapıyorum ben şu anda? Zeynep, ha Elif. Elif arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Aa. Ne diyor? Arkadaşlar şu anda bir şey oldu. Ben yani bir şey yazdım mı? Olmuyor.
Arkadaşlar, bir yandan konuşmamaya başladım da olmuyor. Bakın. YouTube'a yazayım. Doğrusunu yazmayayım. Evet. Yeni kanalımı açtın diyor. Evet. Şimdi Ali nerede yazacağım? Ali nerede? Aa, kendi büyüttü. Benim. Ali bu mu? Ali mi bu? Ali galiba. <laughs> Ne yazacağımı şaşırdım. Gerçekten avatarımı yapayım bari. Aa, Ali. Lan beni aldılar, götürüyorlar. Ali, kanal açtım. Kaldım ben burada. Bir dakika, ben kombinimi değiştireceğim. Avatarımı yapacağım yazayım arkadaşlar. Canım, kuzenimle oynuyorum ya. Bir dakika, avatarımızı nereden yapıyorduk? Buradan mı? Aa! Yok, bir dakika, avatarımı yapacağım.